Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Her videonun başında ve sonunda belirttiğimiz gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olmayı esirgemeyin. Ee, yanlış bir bilgi verdiğimiz zaman bizi hem düzeltebilirsiniz, kusurunuzu aşmamak kaydıyla. Bu konu hakkında biz de bilgi sahibi oluruz. Yorumlarda diğer arkadaşlar da okuyanlar bilgi sahibi olabilir. Bugünkü videomuzun konusu şu piyasada satılan Comedones Ateş Ölçer. Ee, şimdi pandemi döneminde bu korona virüsü illeti diyecektim de ee, insanların başına çok dert açmaya başladı. Ölümler falan olmaya başladı. Bunun da işte en büyük belirtilerinden bir tanesi ateş ölçer. Firmalar ya da işte kişiler evlerinde e, uygun yollu ateş ölçer arama mevzusuna girmiş vaziyetteler. Eskiden bunların fiyatları ucuzken bir anda pandemide patladı, üç yüz liraya beş yüz liraya çıktı dandik mallar. E, şimdi fiyatlar biraz daha düşmüş vaziyette. Bunun fiyatı doksan lira. Teknik özellikleri diyor on ile kırk derecede çalışma diyor. Ölçüm mesafesi diyor üç santim diyor. Güç diyor üç voltluk iki alkal, alkalin pille çalışır diyor. Ürün boyutu diyor. Onları geçelim. Ekran çözünürlüğünü geçelim. Güç tüketimi elli miliwatt diyor. Doğruluk diyor sıfır iki artı sıfır dört derece diyor. Otomatik kapanma sekiz saniye. Çalışma süresi sürekli nem oranı yüzde seksen beş. Bizi ilgilendiren nelerdir? Şimdi ona bakalım. Kutuyu açtığımız zaman bir tane ateş ölçer. Bir tane kullanma kılavuzu. Bir tane de Çin sertifikası var. Yani bu iş yapabilir demek manasına geliyor. Ama hani ne kadar randımanlıdır, piyasada direkt satılan pahalı cihazlarla aşağı yukarı aynı oranda mı ölçüyordur, o meçhul. Ama kullandığım süre içerisinde aşağı yukarı belli. Ee, çok fark yok. Hani belki bir derece iki derece fark edebilir. Şimdi bunu aldığınız zaman bu size pilsiz olarak geliyor. Şurada görmüş gibi olduğunuz gibi low battery. Çıkartalım. Pillerin nasıl takılacağını da gösterelim. Hani belki bilmeyen arkadaşlar vardır da gerçi içerisinde yazıyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. İki tane alkalin pil. Artı eksi kısmı. Pillerde de şu uçlu kısım artıdır. Şurada artı diye yazıyor. İnşallah görünüyordur. Kameradan kendimi göremiyorum. Artı kısmı yukarı. Eksi kısmı yukarı. Seri bağlayıp bir buçuk voltları üç volt yapıyorsunuz. Açtığınız zaman şöyle low battery diyor. Bu cihazda mı sıkıntı var, pilde mi sıkıntı var onu tam çözemedim. İki tane daha pille dedim, yine aynı şekilde problem çıkardı. Ama ateş ölçmeye başlıyor. Şu anda low dediğiniz zaman, tetiğe bastığınız zaman otuz beş nokta üç. Oradan da ölçüyorsun, mükemmel diyeceğim de ama inanmayın. otuz altı nokta yedi alından. Elden de ölçelim. otuz beş nokta sekiz. Şuradaki bilekten ölçüyoruz. otuz beş nokta üç. Yakınlaştıralım, ölçelim. otuz altı. Baktığınız zaman doğru değeri almak için yaklaşık üç santim yaklaştırmanız gerekiyor ki size bir değer versin. Uzaktan dediğim gibi ölçtüğünüz zaman otuz altı nokta bir, yakından ölçtüğünüz zaman otuz altı nokta yedi. <coughs> Pardon. Ee, şimdi şuna genel kontrolünü yaptığım zaman plastik aksamı kaliteli bir e, ürüne benziyor. Yani çok dandik değil. Ele aldığınız zaman bir hani kalite hissediyorsunuz. Dijital ekranı, L C D paneli güzel. Ya benim hoşuma gitti. Böyle çok dandik görünmüyor. Rakamlar rahat okunuyor. Şurada görmüş olduğunuz dört tane e, düğme var. Bu düğmelerin işe yaradığını söyleyeyim. <coughs> Pardon. Şimdi ortadaki tuşa iki kere basarsanız ekrandaki ışığı söndürüyor. Hani pil tasarruf modu olarak düşünebilirsiniz. Gece kullanacağınız zaman avantajlı. Gündüz hani normal okuyabilirsiniz şeklinde. Yanında santigrat artı Fahrenheit derecesi var. Altında da memory var. E, ateşinizi ölçtükten sonra bastığınız zaman uzun süre, yaklaşık üç saniye hafızaya alıyor. E, yandaki Fahrenheit tuşuna da bastığınız zaman Fahrenheit derecesine, uzun süre bastığınız zaman bu sefer hafızaya girip hafızadan ürünleri şey yapabiliyorsunuz. Yani ürün dediğim e, dereceleri görmeye başlıyorsunuz. Kusura bakmayın. Başka anlatılacak bir olay, yanında bir hoparlörü var. Oradan dıt sesini duyabiliyorsunuz ölçtüğü zaman. Şu ekranı da göstereyim size doğru. Şu anda ölçüm yapmadığı için low battery diyor. Ee, otuz beş nokta sekiz. Aşağı yukarı hani bir derece, iki derece, belki üç derece şey yapabilir. Fark olabiliyor ama hani, e, nispeten, e, doğru okuyor diyebiliriz. E, piyasada daha dandik mallar var. E, altmış lira, elli liraya satanlar. Yani onlarla kıyaslama yapılsaydı Braun'un falan var. Onların, e, fiyatları daha pahalı. iki yüz lira, üç yüz lira. E, birebir ölçer mi ölçmez mi onu tam olarak bilemiyorum. Ama evinizde ya da iş yerinizde hani, e, gelen müşterilerin sıcaklığını ölçmek istiyorsunuz, ateşini ölçmek istiyorsunuz, rahatsızlık var mıdır yok mudur? Bu ürün sizin işinizi görebilecek vaziyette bir ürün bence. Tabii hani bu, e, zevkler ve renkler tartışılma, tartışılır. E, ben beğenirim, siz beğenmeyebilirsiniz ama hani bir fiyatları doksan lira. doksan lira verdiğiniz zaman hani aldığınız ürünün bir kalitesi var. Ürün, e, sekiz saniye kullanmazsan ekran kapanıyor diyor, kutunun üzerinde yazıyordu. Tekrar düğmeye bastığınız zaman aktifleşiyor. Hani direkt alır almaz elinize, e, müşterinizin ya da kendinizin ya da eşinizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun, akrabanın ateşini ölçmek isterseniz, e, tek düğmeyle direkt, e, aktif olabiliyor.
Videoyu biraz uzun tutmak istiyorum ki normalde on dakikalık ama büyük ihtimalle on dakika olmayacak. Hani bu ürün hakkında sormak istediğiniz e, yorumlarda belirterek e, aklınızdaki kuşku kalmış soruları cevaplamaya çalışabiliriz. Baktığınız zaman yani standart iki tane pille çalışan bir plastik cihaz aslında. Allah kimseye hastalık vermesin diyelim. Hastalara da Allah acil şifalar versin. Hani Sağlık Bakanımızın dediği gibi önlemlerimizi almaya çalışalım. Sosyal mesafe, maske ve hijyen konusunda. Ee, anlatmak istediklerim ürün hakkında bu kadar. Kafanıza takılan soruları dediğim gibi yorumlarda belirterek e, size bilgi vermeye çalışabilirim. E, bu ürünü çeşitli sitelerde satılıyor. seksen lira, doksan liradan e, biz doksan liraya almıştık. E, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış liraya kadar satılıyor. Hani yüz altmış lira ile doksan lira arasında fark var mı derseniz aynı ürünü alırsanız e, satıcı biraz daha fazla kazanacak. Tek fark o. Hani iki kat fazla kazanacak. E, bu modeli dediğim gibi biz kendimiz kullandık. Tavsiye edebilir miyiz? Hani hesaplı olsun, iş yapar vaziyette olsun derseniz evet, ama oldu bu ürünü alalı iki gün oldu. E, bir hafta sonra, on gün sonra, bir ay sonra sıkıntı çıkartırsa aldığınız zaman e, hani sakın bize de sizin tavsiyenizi aldık da işte keşke almasaydık diye bize saydırmayın. Şimdi bir videomuzun daha sonuna gelerek e, kanalımıza abone değilseniz abone olabilir. Videoları beğenerek ve paylaşarak destek bize destek olabilirsiniz. İncelememizi istediğiniz ürünler varsa hesaplı olsun yalnız. E, biz hani çok para kazanıp da gidip de bir bin liralık, iki bin liralık ya da on bin liralık ürün incelemesi yapamıyoruz. Keşke öyle bir imkanımız olsa da yapsak. Ya kendi kullandığımız ürünleri size e, tanıtmak amaçlı bir video çekimi yapıyoruz. Yani gelip özellikle ben hani bunu e, YouTube kanalımıza atalım, şu ürünü inceleyelim de şuna şu kadar para verelim mantığıyla yaklaşmadık size. Kusura bakmayın, dediğim gibi bütçemiz o kadar hani yüksek değil. E, ve aynı zamanda kendi kullandığımız ürünlerin videosunu çekerek sizle paylaşmak istiyoruz ki hani kafanızda kuşku duyan arkadaşlar varsa hani almak için e, bilgi verelim. Bundan sonraki videomuzda bu e, kulak içi i on sekiz T V C e, Bluetooth kulak içi kulaklık olacak. O videoda görüşmek